Arkadaşlar merhaba. Günlük pil kullanımınızı öğrenmek istiyorsanız eğer ayarlara basıyorsunuz. Ardından pile basıyorsunuz. Bu arada şu anda kullandığım yazılım iOS yirmi altı. Aşağı doğru inip günlük kullanımın altındaki tüm pil kullanımını görüntüle alanına basıyorsunuz. Bakın şu ilk baştaki grafik günlük ne kadar yüzde pil kullandığınızla alakalı. Mesela on dört Temmuz'da kullandığım pil yüzdesi yüzde iki yüz beş. Yani iki defa yüzde yüz pilimi kullanmışım ve üstüne de yüzde beşlik daha kullanım yapmışım. Mesela on üç Temmuz yüzde yüz seksen yedi, on iki Temmuz yüzde yüz yetmiş yedi gibi böyle devam ediyor. Birinci alan burası, yani birinci grafik. İkinci grafikte bakın, e, pilimi hangi saatte yüzde yüz şarj etmişim onu gösteriyor. Ardından açık ekranda kullandığım pil süresi, kapalı ekranda kullandığım pil süresi ve uygulamaların ne kadar pil kullandığını da yüzde olarak görebiliyorum. Daha fazla gösterdiğim mesela WhatsApp yüzde otuz beş, Instagram yüzde yirmi, Lichess yüzde bir gibi. Onların da detaylarına girebiliriz. Mesela YouTube detayına gireyim. Bakın pil yüzdesini hangi gün ne kadar kullandım burada karşıma çıkıyor arkadaşlar. E, iPhone günlük pil kullanımı ve detaylarını inceleme hakkında bu konularda bilgi öğrenmek için size bir video çekimi gerçekleştirdim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.